Herkese merhaba. Yepyeni süper bir video ile yeniden sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler olacağını konuşacağız. Devran hapse mi girecek? Yavuz'un söylediklerinden sonra Azize ve Devran'ı bekleyen büyük tehlikeler neler? Zeliha, hocanın kardeşiyle evlenmeyi mi kabul edecek? Zeliha ve Yusuf'un aşkı tamamen bitiyor mu? Yoksa aralarında yeniden bir umut doğacak mı? Ve Bahar ile Yusuf arasında yeni bir aşk mı başlıyor? Sahipsizler dizimize kimler katılacak, kimler ayrılacak? Ve en çok merak edilen soru, Sahipsizler sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası birazdan sizlerle. Ama videomuza geçmeden önce, eğer Sahipsizler dizisinin uzun yıllar devam etmesini istiyorsanız hemen şimdi videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kimler dizimizin final yapmasını istemiyor? Kimler bu hikaye daha bitmez diyor? Gelelim son bölümlerde yaşanan çarpıcı gelişmelere. Zeliha'nın Yusuf'a mesafe koyması ve Taylan'ın paraları alıp kaçmasıyla Bahar'ı terk etmesi dizinin dengelerini tamamen değiştirmişti. Yeni bölümlerde ise gözler Yusuf ve Bahar'ın arasındaki yakınlaşmaya çevrildi. Yayınlanan son tanıtımda Bahar'ın Yusuf'a karşı hislerinin değiştiğini açıkça görüyoruz. Bahar artık Yusuf'a yavaş yavaş aşık oluyor ve onu kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Diğer tarafta ise Zeliha, Yusuf'a sürekli mesafe koyacak ve yaşanan tüm olayların suçlusunun Yusuf olduğunu düşünecek. Bu tutumu izleyiciler tarafından büyük tepki alacak. Zeliha ve Yusuf'un arası gittikçe açılacak. Bunu fırsat bilen Bahar ise Yusuf'a daha da yakınlaşacak ve aralarındaki bağ güçlenecek. Fakat dizinin ilerleyen bölümlerinde kimsenin beklemediği karanlık olaylar yaşanacak. Zeliha'nın başına gelecek kötü olaylar ve Yusuf ile Bahar'ın yakınlaşması zincirleme şekilde yeni olayları tetikleyecek. Her bölüm izleyiciyi bir önceki bölümden daha çok şaşırtacak. Yavuz'un "Devran yaptı" sözleriyle hastanede ortalık karışacak. Polislerin elinden ustaca kaçan Devran artık geri dönülmez bir yola girecek ve bu yolda tek hedefi olacak. İntikam. Cemo, Yusuf ve Vahap'la yeniden bir araya gelen Devran hem adını temize çıkaracak hem de Yavuz'a hak ettiği cezayı kendi elleriyle verecek. Bu sırada Melis'in ortadan kaybolması Haşmet, Necla ve Remziye'yi büyük bir paniğe sürükleyecek.
Zizi ise kardeşi Zeliha'yı Ayhan Hoca'nın etkisinden kurtarmaya çalışırken evine sığınan Melis yüzünden Haşmetlerle uğraşmak zorunda kalacak. Evdeki tansiyon gittikçe yükselecek. Firuze cephesinde ise başka bir kriz patlayacak. Bahar'ın Taylan'la yurt dışına kaçma planı ortaya çıkacak. Anne kız arasındaki ipler tamamen kopma noktasına gelecek. Taylan'ın gidişiyle Bahar artık hayatında yeni bir sayfa açacak. Ve bu yeni sayfada Yusuf olacak. Bahar Yusuf'a yavaş yavaş ama emin adımlarla aşık olmaya başlayacak ve şimdi herkesin beklediği o an. Sahipsizler dizisinin 34. bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yeni fragmanda nefesleri kesecek sahneler var. Özellikle de Devran'ın eski gücünü geri kazanmak için yapacağı hamleler izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Devran yeniden güçlenecek demiştik. Ve 34. bölümde bunun yavaş yavaş gerçekleştiğini göreceğiz. Devran oteli geri alacak. Ancak bu zafer uzun sürmeyecek. Çünkü oteli geri aldıktan sonra Yavuz ve Firuze'nin gizli işbirliğiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Ve bu karşılaşma hem Devran'ın hem de Azize'nin hayatını altüst edecek. Yeni fragmanda bir diğer dikkat çeken konu ise Zeliha cephesi. 33. bölümün sonunda Zeliha eşyalarını toplayıp Emine ve hocanın evine gitmişti. Azize bunu duyunca dayanamayacak ve Zeliha'yı oradan almaya gidecek. Ancak olaylar hiç de beklenildiği gibi gelişmeyecek. Ayhan Hoca Emine'ye gidip Zeliha'yı geri getirmesini isteyecek. Tam bu sırada Yusuf devreye girecek ve Emine ile Ayhan Hoca'ya Zeliha ile nişanlı olduklarını açıklayacak. Ama Ayhan Hoca bu durumu asla kabul etmeyecek ve Yusuf'un başına çok büyük belalar açacak. Zeliha ise duygularıyla aklı arasında sıkışacak. Bir yanda Yusuf'a olan sevgisi, diğer yanda ailesine duyduğu saygı, sonunda Yusuf'a rest çekecek ve Emine ile Ayhan Hoca'nın yanına dönmek isteyecek. Bu süreçte hem Azize hem de Yusuf, Zeliha'yı durdurmak için büyük bir mücadele verecek. İkinci sezon başladığından bu yana Sahipsizler dizisinde neredeyse hiç güzel olay yaşanmadı. Azize ve sevdikleri sürekli zarar gördü. İzleyiciler her bölümde gözyaşlarına boğuldu. Ama 34. bölümde işler değişecek gibi görünüyor. Azize ve Devran'ın birlikte kurduğu plan sayesinde bu kez kazanan taraf onlar olacak. Ancak bu mutluluk uzun sürmeyecek. Çünkü 34. bölümden sonra her şey çok daha karanlık bir hal alacak. Kaza geçirenler, kaçırılanlar, vurulanlar. Özellikle Zeliha ve Yusuf için herkesi şoke eden olaylar yaşanacak. Ve Yavuz'un yapacakları Aziz